Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı sizlerin üzerine olsun. Mübarek günlerdeyiz, güzel günlerdeyiz. İnşallah güzel güzel dualar ederek hayatımıza maddi ve manevi çeki düzen vermeye çalışıyoruz. Özellikle maddi sıkıntılardan, manevi sıkıntılardan, musibetlerden kurtulmak için neler yapabiliriz? Bu noktada neler tavsiye ediliyor diye sorular aklımıza geliyor. Bu soruların cevabı olacak nitelikte çok böyle kıymetli notlar aldım. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum bugünkü dersimizde. Allah nasip ederse. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayın. Yorumlarda birer tane amin yazarak kanalın, videoların daha çok öne çıkmasına destek olabilirsiniz. Peki gerçekten maddi manevi sıkıntıları, musibetleri aşmak için neler yapabiliriz sorusunun cevabını gelin beraber arayalım. Değerli kardeşler, öncelikle Allah'a şükredeceğiz. Bak, eğer maddi olarak veya manevi olarak biraz feraha ermek istiyorsak, rahatlamak istiyorsak ne yapacağız? Allah'a şükredeceğiz. Çünkü Kerim kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'da ayeti celiledir. İbrahim suresinin 7. ayetinde Rabbimiz Teala buyuruyor ki, eğer şükrederseniz size olan nimetimi artırırım diyor. Ve in şekertum le ezidennekum. Ben çok söylerim bu ayeti, size çok hatırlatırım. Çünkü kıymetli bir ayettir. Eğer diyor Allah Teala şükrederseniz ben de size olan nimetimi arttırırım buyuruyor. Peygamberimiz buyuruyor ki sizden biri mal ve yaratılışça kendisinden üstün olana bakınca bakışını bir de kendisinden aşağıda olana döndürsün. Böyle yapmak Allah'ın üzerinizdeki nimetini küçük görmemeniz için lazımdır. Yani şimdi biz durumca kendimizden iyi olanlara baktığımızda nefis şunu söylüyor. Ya onda var, bende niye yok? Bende niye olmuyor falan diye düşünüyor nefis. Dolayısıyla böyle olmaması için ne yapacak abi? Bir de kendinden daha düşük durumda olanlara bakacaksın ki haline şükredeceksin. Ha, bu hakkınızı aramayın demek değil. Anladın mı? Ahmak olun demek değil. Ahmak da olmayacaksın. Müslüman ahmak olmayacak. Müslüman hakkını arayacak. Birisi hakkını gasp ettiğinde kardeşim hop dur bakalım diyecek. Bu ayrı bir şey. Bu ikisini karıştırmayalım, tamam mı? Maddi ve manevi olarak sıkıntılardan arkadaşlar kurtulmak istiyorsak, musibetlerden uzak olmak istiyorsak bir de tevbe istiğfarı çoğaltmamız lazım. İmam Cafer-i Sadık buyuruyor ki, kimin rızkı daraldıysa hemen diyor istiğfarı çoğaltsın. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah zikrini çok söylemek arkadaşlar rızkımızın artmasına vesile olur biiznillahi teala.
Yine Kur'an-ı Kerim'in muazzam surelerinden bir tanesi olan Vakıa suresi. Kur'an-ı Kerim'in son taraflarında Vakıa suresi var. Bu Vakıa suresinde biliyorsun bir özelliği var. Hadisi şeriftir bu konuyla ilgili. Resulullah Aleyhisselam'ın sahih hadisi şerifi var. Buyurdu ki Peygamberimiz her gece, bakınız, her gece bu Vakıa suresini okumayı alışkanlık haline getiren kimse asla fakirlik görmez, asla ona sıkıntı isabet etmez, asla darlık görmez. Evet, bak çok önemli bir hadisi şeriftir abi. Vakıa suresini okumayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Her gün okumaya çalışın. Her gün okuyamıyorsa 2 günde bir, 3 günde bir. Her perşembe, ne bileyim pazartesi perşembe gibi kendinize böyle gün tayin edin ve o günler zarfında da inşallah bu duaları okumayı ihmal etmeyin. Tamam mı? Yine ıskaladığımız ama çok önemli olan bir noktayı daha söyleyeyim. Akrabaya iyilik yapmak. Akrabaya iyilik etmek de Resulullah Aleyhisselam'ın tavsiyeleri arasında. Diyor ki rızkının çoğalmasını ve ömrünün uzamasını isteyen kimse akrabasını korusun, gözetsin. Allah'a yönelmek de yine maddi manevi sıkıntılardan kurtulmak anlamında çok önemlidir. Allah'a yöneleceğiz. Akrabamızı gözeteceğiz. Akrabanızı gözetirseniz rızkınız çoğalır. Ömrünüz uzun olur. Bak akrabaya yardım edelim. Böyle paylaşalım, ikram. Eğer fakirlerse, muhtaçlarsa sadaka niyetiyle onlara infak edelim. Sadaka da rızkı çoğaltır. Ömrümüzün uzun olmasına vesile olur biiznillah. Buhari hadisidir bu az önceki. Dedim ya, rızkının çoğalmasını isteyen akrabasını gözetsin. İmam Buhari naklediyor bunu. İmam Müslim, Sahih-i Müslim'de yine geçen bir hadisi şeriftir. Allah'a yönelmekle ilgili hadisi şerif var mıdır? Evet vardır. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki Allah-u Teala Adem oğlunun rızkıyla vazifeli olan meleklere şöyle buyurur. Herhangi bir kul bütün tasa ve düşüncesini tek bir şeye, yani Rabbine teksif etmiş halde bulursan ona göklerin ve yerin rızkını garanti edin. Herhangi bir kulu da adaletle istikametten ayrılmayarak rızık ararken bulursan ona da iyi davranın ve onun yolunu kolaylaştırın diye buyuruyor değerli kardeşler. Ebu Hureyre nakletti. Bu kutsi hadistir. Bak ben şimdi eşi, dostu, arkadaşları, akrabaları gözetirim biraz. Kankilerimi falan. Onun için ben çayım, kahvem hiç eksik olmaz. Allah razı olsun. Kahve geldi. Şimdi yani kahve benim için bir sıkıntıdır. Kahvesizlik daha doğrusu diyeyim. <laughs> Kendimize getiriyor bizi. Hemen bak Hoca Efendi kahvemi getirdi. Allah razı olsun.
Su getirince su gibi aziz ol derler ama kahveye de denir mi bilmiyorum. Kahve gibi aziz ol. Kahve gibi insanı dinç yap sevgili hocam. Allah razı olsun. Kahve çünkü dinç ediyor ya insanı. Güzel. Şimdi bir ayet var. Bak bu ayet de çok önemli. Onu da size anlatayım. Bakara suresinde bu aşırı şeriftir. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Allah diyor ki andolsun, yemin ediyor Rabbimiz, bak yeminle başlıyor. Andolsun sizi biraz korku, biraz açlık ve bir parça malınızdan, canınızdan, ürünlerinizden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Ey Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed, sabredenleri müjdele. Onlar başlarına bir musibet gelince derler ki Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Değil mi? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ya bu ayette kulağımıza küpe olsun. Bu ayetle de inşallah amel edelim arkadaşlar. Demek ki Allah'a yönelirsek, akrabamızı gözetirsek arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim mesela Vakıa suresini okursak, çok tevbe istiğfar edersek, ondan sonra Allah'ın verdiği nimetlere de şükredersek, Allah da diyor ki ben size verdiğim malımı arttırırım. Hem bu anlattıklarımla amel edersek maddi manevi sıkıntılardan korunmuş oluruz. Hem de dert bela musibetlerden Allah bizi uzak tutar. Manevi bir muhafaza altına alır değerli kardeşlerim. İnşallah anlattıklarımı faydalı ve bilgilendirici bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara birer tane amin yazın inşallah. Konuyla ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı da videonun yorum kısmında görmekten mutluluk duyarım. Yeni bir sohbette görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.